Kerim. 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 Kerim.
Fatmagül. Ne oldu, rüya mı gördün?
Kristin'le öpüşüyordun.
Ne?
Bağırmasam öpüyordun. Gülme. Ay, çok kötüydü. Çok fena oldum. Gözümün önünde öpüyordun.
Bütün gece boyunca kafanda kurdun kurdun öyle uyudun değil mi?
Kurmadım. Ay, gerçek gibiydi. Ay ne kötü ya.
Kerim hadi.
Bir dakika.
Kerim hadi bak ben duş aldım, saçımı kuruttum, ortalığı topladım. Sen hala oyalanıyorsun.
Tamam canım.
Hadi Kerim acıktım.
Tamam. Duşumu alayım çıkalım. Sen beni bekleme, in aşağı istiyorsan.
Yok beklerim hadi. Kerim. Ben çıkıyorum. Kerim duydun mu? Çıkıyorum.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın, erkencisiniz.
Hmm, hep erken kalkarım ben alışkınım.
Kahvaltıyı buraya hazırlıyorum.
Elinize sağlık. Günaydın.
Günaydın. Bizim uykucu kalkmadı mı daha?
Bizim uykucu çoktan kalktı. Gelir birazdan.
Nasıl gidiyor evlilik?
Güzel, çok güzel.
Bu sefer sizi çok farklı gördüm.
Nasıl farklı?
Daha yakınsınız.
Biz hep yakındık.
Sen de çok farklısın. Ya bizim ilk tanıdığımız kızı değilsin. Ya sen kendini daha güveniyorsun sanki.
Doğru, öyleyim. Kendime güveniyorum.
Ben Kerim'le hikayenizi bilmiyordum sizin. Gazetede okudum. Yani televizyondan haberler izledim. Sonradan öğrendim yani neler yaşamışsınız.
Sen bizim burada olduğumuzu bilerek mi geldin?
What?
Sen diyorum bizim burada olduğumuzu bilerek mi geldin?
I don't understand what you're, what you're trying to ask me.
Türkçe konuş, anlamıyorum. Nereden öğrendin?
How would I have known? I, I just don't understand why you're asking me this.
Yapmadığın şey değil gerçi. Daha önce de bizi huzursuz etmek için uğraştın. Önce beni huzursuz etmek için resimler yolladın. Ondan sonra gece yarısı Kerim'i aradın. Otele çağırdın. Ustalarla hep beraber yemek yediğimiz gecede Kerim'e samimi davrandın. Sanki bana bir şey anlatmak istiyormuş gibi.
Ama neler oluyor? Neden benimle böyle konuşuyorsun?
Şimdi de yok hikayenizi bilmiyorum, yok gazeteden okudum. Benim damarıma mı basmaya çalışıyorsun sen? Beni sinirlendirmek için mi söylüyorsun?
Fatmagül?
Kerim, please come. Uh, Fatmagül is trying to tell me something, but I don't understand.
Ne diyorsun onu anlamıyormuş.
Canı istediği zaman çok güzel anlıyor.
Fatmagül ne oluyor? Problem ne?
Evet, problem ne?
Bak sen söyleyince anlıyor. Ben bizim burada olduğumuzu bilerek mi geldin deyince anlamıyor.
Öyle mi sordun?
Evet. Tesadüf çok da masum gelmiyor bana.
Yapma Fatmagül.
We were just talking and then all of a sudden she got so angry, but I don't understand why.
Kerim söyler misin? Sen de benim yanımda benim anlayacağım şekilde konuşsun.
Pardon, bir sorun mu var?
Ah Nedim gel. Gel Nedim. Fatmagül, Kerim'le tanıştırayım. Nedim benim nişanlıyım.
Merhaba.
Merhaba.
Memnun oldum.
Ben de.
Mike bizim Londra'dan arkadaşımız. Dün gece siz yattıktan sonra geldiler. Nedim benim gibi trekking çok seviyor. <laughs>
Burayı da çok seviyorum. Toplayıp grubu getiriyorum. Hep birlikte daha zevkli oluyor.
Hmm, mutlaka öyledir. Tamam Fatmagül, bırak inadı, indir şu elini.
Ben nasıl böyle bir şey yaptım inanamıyorum. Çok utanıyorum.
Ee, kıskanmak çok doğal bir duygudur.
Yapma.
Hem ne demişler, seven kıskanır.
Kerim dalga geçme ne olur. Vallahi çok utanıyorum.
Aslında düşündüklerinde çok da haksız sayılmazsın. Yani ben de bu karşılaşmanın çok tesadüf olduğuna inanmıyorum. Yani bu ikimiz için planlanmış gibi bir şeydi. İkimiz de bir şey öğrendik çünkü.
Benim ne elim aşalı olduğumu öğrendi.
Fatmagül bugün beni çok mutlu etti.
Mahcup et.
Hayır. Gözlerinde beni benimsediğini, kabul ettiğini gördüm. Tamam saçma bir durumda ama ya da benim için çok anlamlıydı. Gerçi daha önce Christine'in yaptıklarını düşünecek olursak düşündüklerinde çok da haksız sayılmazdın.
Beni rahatlatmak için söylüyorsun.
Hayır. İçimden gelenleri söylüyorum. Beni hep sevmeni istiyorum Fatmagül.
Seveceğim. Dikkat!
İyi misin?
İyiyim. Sen?
Bu kadar hızlı gidilir mi ya?
Durulmazdı ama.
Haklısın.
Allah korudu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.